Gol yağmuru Breda'da. N E C Nijmegen, N E C Breda deplasmanında dört üçlük kritik bir galibiyet aldı.
N A C Breda N E C'le karşı karşıya kalıyor. N E C hücumda olan taraf N A C karşısında. Müthiş bir gol. Bol gollü bir maç izleyeceksiniz. Dasa. Dasa ve skor bir sıfır. N A C Breda karşısında N E C bir sıfır öne geçiyor. Bu kez Oasis sahnede harika bir gol atıyor on yedide. N E C, N A C karşısında iki sıfırı yakalıyor. Oasis. Murat Verlek'te Erwin Blank'ın yönettiği maçta Breda'da skor iki sıfır. N A C taraftarı öfkeli. Beraberlik arayışları. Hakem oynayın dedi. Harika paslaşmalar. Muazzam bir gol. Soumano. Soumano ve fark bire indi. Dick Schreuder çalıştırıyor konuk takımı. Carl Hoefkens ev sahibi takımın başında, kaptırılan top, beraberlik arayışları. Hayır diyor kaleci. İkinci yarı.
Kaleci için büyük talihsizlik. iki iki. Somano. Beraberliği geriden gelip yakalıyor N A C. Ama N E C pes etmiyor. Proper. Proper'ın golü. N E C bir kez daha önde. N A C karşısında üç iki. Proper. Oyuncu değişikliği. Andrew Ayew oyunda. Sydney van Hooijdonk'un yerine Ayew oyuna giriyor. Kullanılan free kick. Kaleye bakıyor. İyi orta uzak tarafa indirilen top. Müthiş bir gol. Kemper bir kez daha oyunda denge var. İşte gol. üç üçlük eşitlik. doksan artı dört. Herkes maç böyle bitecek zannediyor. Ama ama Sano bütün N A C'ı susturuyor. Sano'yla dört üçü bir kez daha N E C yakalıyor. N A C takımının çöktüğü an. İki kez geriden gelip dengeyi buldular ama artık süre kalmıyor.